Biz ticari bir veri merkeziyiz. Ancak tabii veri merkezi kimliğimizden daha çok teknoloji kimliğimiz ön plana çıkıyor. Teknokent'te bulunmamızdan dolayı. Firmamız 2006 yılında Denizli'de kuruldu. 16 yıldır faaliyet gösteriyoruz aynı alanda ve Teknokent'in kurulmasıyla 2011 yılında veri merkezi yatırımını burada Teknokent bünyesinde yaptık. Veri merkezleri normalde 30-40 bin metrekarelik devasa alanlar ama bizimki Ar-Ge üzerine bir çalışma olduğundan dolayı bizimki daha butik, 1000 metrekarelik, 600 metrekarelik bir alanda faaliyet gösteriyoruz. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu tarafından yetkilendirilmiş internet servis sağlayıcılığı ve sabit telefon operatörlüğü yetki belgelerimiz var. Bunun dışında IP aralığında Türkiye'de en çok web sitesine ev sahipliği yapan ufak bir veri merkezi olsak da 3. veri merkeziyiz. Kabaca internette gezerken girdiğiniz her 5 siteden bir tanesini biz Teknokent'teki bu tesisimizde çalıştırıyoruz. Bu binanın alt katı tamamen veri merkezine ait. Bunun dışında Ar-Ge tarafında ürettiğimiz teknolojilerde siber güvenlik üzerine ve sanallaştırma orkestrasyon sistemleri üzerine, enerji otomasyon sistemleri üzerine.